Merhabalar sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, Boğa burcu dostlarım. Ocak ayı ilişki seti açılımı için buradayız. Şimdi her zaman yaptığım gibi 3 ayrı setle destek istemedim bu sefer. Çünkü geleneksel anlamda klasik bir ilişki seti açmak istiyorum bu sefer bu seride. Belki bundan sonra da böyle devam ederim. Çünkü normalde biliyorsunuz Ocak ayına kadar gelen enerji ve devamındaki tavsiyeler şeklinde ilerliyordu okumalar. Ama böyle olduğunda ortadaki alan ilişkiye dair genel portre, sol taraf size ait enerjiler, sağ taraf ise partnerinizi, yani hanginizin ne durumda olduğunu daha net algılayabileceğiniz bir set açılımı bu. Tabii bir tek handikapı var, o da kolektife hitap ettikleri için herkesle uyum içerisinde olmayacaktır. Umuyorum ki doğru insanlarla karşılaşsın. Umuyorum ki doğru insanlar bir şekilde bu okumaya çekilsin. Şimdi eğer videolarım size bir şey ifade ederse yine beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz de çokça sevinirim. Her zamanki gibi Instagram hesabımı takip etmek isteyenler için, randevu oluşturmak isteyenler için de şahsi rehberlik için randevu oluşturmak isteyenlere de mail adresim açıklama kısmında. Şimdi dediğim gibi ortadaki bölüm ilişkiye dair iki tarafı da ilgilendiren genel enerjiler. Şimdi burada çok duygusal bir tutum olmasa dahi yine de güzel bir enerji var. Çünkü burada ileriye doğru odaklanmış bir biçimde ilerleyiş var. Her iki taraf da konuya odaklı görünüyor. Ne var ki burada halen daha değerlendirilmesi gereken bir takım konular, özgürleşilmesi gereken bir takım alanlar, değerlendirilmesi gereken bir takım bilgiler vesaire olması çok muhtemel. Ama gene de pozitif bir enerji. Çünkü odaklı ve ileriye doğru giden bir enerji. Yanı sıra her iki tarafı ilgilendiren alanda kaynakları sağlıklı bir biçimde paylaşmıyor olmanız mümkün. İki tarafın da birbiriyle kaynaklarını yeterli derecede sağlıklı bir biçimde paylaşmıyor olması son derece mümkün. Çünkü burada tutan, tutunan bir enerji var. Bir şekilde enerjinin dengesini sağlamak gerekir. Var olan enerjiyi sağlıklı bir biçimde paylaşmak gerekir. Ne çok saçmak, ne çok tutmak. İki tarafı da ilgilendiren alanda bir tutunma, bir serbest bırakmama, esneklikten yoksun bir tutum vardır burada. Paylaşıma açık olmayan bir tutum. Yeteri kadar paylaşımcı değil. Tutuk bir enerji. Yani tabii ki çok sağlıklı değil. Bir şekilde kaynakları akıcı bir biçimde paylaşabilmek gerekiyor biliyorsunuz. İlişki söz konusu olduğunda bu tür tutan, tutunan, sıkı sıkı tutan, salıveremeyen, serbest bırakamayan, bırakılamayan enerjiler tıkanıklığa neden olacaktır elbette ki. Zaten nihayetinde ilişkinin gene ortak alanda bir dengeye ihtiyacı olduğu, enerji olarak dengelenmesi gereken bir şeyler olduğunu anlatıyorlar. Zaten İki tarafta da görebiliyorum neler olduğunu. Elimden geldiğince ifade etmeye çalışacağım. Her iki tarafı da ilgilendiren alanda bu ilişkinin belli anlamlarda dengeye gelmesi gerektiği. Alma verme enerjisinde dengesizlik, sıkıntı olabilir. Enerjiyi sağlıklı bir biçimde paylaşamıyor olmanız çok mümkün. Burada bir takım zafiyet göstermeyeyim, yumuşak karnımı göstermeyeyim, duygularımı belli etmeyeyim. Bu tip şeyler olabilir. Bilemiyorum. Bunu siz kendiniz değerlendirin. Herkese göre elbette ki farklılık gösterecektir. Şimdi sıkıcı olmaması açısından bir sizin tarafınızdan, bir partnerinizin tarafından birer birer enerjileri alarak tasvir etmeye çalışacağım. Şimdi, ay nasıl alamadı? <clears throat> Çok özür diliyorum arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Odaklı bir biçimde ileriye doğru ilerlediğinizi anlatıyor bu enerji. Çok güzel bir enerji. Kararlı, istikrarlı, odaklı, yavaş ilerler ama yarışı kazanır. Şimdi böyle bir ilerleyiş var sizde. Partneriniz de aslında bakıldığında bolluk bereket potansiyelini bu ilişkiye dair yüksek görüyor. Burada gücü pozitif yönde kullanmak çok değerlidir. Burada karmik enerji söz konusudur. Partnerinizi ilgilendiren alan bu. Partnerinizin gücünü adil bir biçimde ortaya koyması çok değerli. Çünkü hali hazırda dediğim gibi bu ilişkiyi bolluk berekete açılabilecek, geliştirilebilecek, çiçeklenebilecek, olduğu yerden çok daha ileriye gidebilecek gibi görüyor. Ancak 8 enerjisi bir şekilde adil olması gereken bir enerjidir. Tabii ki bu okumayı siz izliyorsunuz. Onun adına onun nasıl kullanacağı enerjiyi ona kalmış bir şey. Elbette ki bizler, siz ya da ben bu konuda bir fikir belirtemeyiz. Burada ama gücü pozitif yönde kullanmak çok değerlidir. Çünkü toprak elementi sahiplenen, tutan bir enerjidir. Eğer buradaki denge bir şekilde güç kullanımı anlamında negatif yönde oluştuğunda negatif olaylar tezahür etme ihtimali yüksek. Moral bozmak için söylemiyorum. Var olan enerjileri sağlıklı bir şekilde değerlendirebilmek için olabilecek tüm bilgileri aktarmaya çalışıyorum. Ama genel anlamda pozitif girişte siz odaklı ve istikrarlı bir şekilde inançla ilerliyorsunuz. O da hali hazırda var olan enerjiyi bolluk berekete çok daha ileriye, öteye doğru gidebilecek kadar güçlü buluyor. Bu da iyi bir şey. Ne var ki siz aslında bir şeylerin birazcık daha hızlı olmasını, daha hızlı gelişmeler, daha hızlı bir ilerleyiş istiyor iken Partnerinizin sırtında bir takım yüreğinde, zihninde taşıdığı bir takım yükler var, duygusal yükler. Bunlar geçmişten bugüne kadar gelen, biriktirmiş olduğu bir takım yükler olabilir. Bu ilişkinin içerisinde oluşmuş, zaman içerisinde oluşmuş bir takım yükler olabilir. Stresli bir enerji vardır burada. Bu yüklerin bırakılması gerekir. Bu yüklerden özgürleşmek gerekir. Hele ilişki gibi bir alanda elbette ki bu tür ağır yükler taşımak strese yol açacaktır. Ancak gördüğüm kadarıyla bayağı bir sabırlı olmanız gerekecek bu ilişkide. Bunu söylemem gerekiyor. Çok değerli bir varoluş var karşınızda belli ki. Onu görebiliyorum. Ancak biraz sabırlı olmanız gerekecek. Çünkü onun dengelemesi gereken bayağı bir şey var gibi görünüyor. Elbette ki sizin alanınızda da size düşen bir şeyler var, anlatacağım. Ama onun bir döngüyü tamamlaması gerekiyor gibi görünüyor şimdilik. Çünkü siz duygu durumu olarak coşkulu, ilhamlı, özgür düşünceye sahip. Ama zaman zaman biraz daha çocuksu, yüzeyde kalan bir tutum içerisinde olabilirken onun çok daha derin ruhsal kavrayışlar kazanıp bir varoluştan başka bir varoluşa geçmesi gerekiyor olduğunu anlatıyorlar. Burada lütfen şuna dikkat edin. Lütfen yüzeyde kalarak patavatsız tutumlar içerisinde olmayın. Kırıcı olmamaya gayret gösterin. Burada çünkü böyle bir enerji vardır. Kılıç Prensi bu. Yüzeyde kaldığı için duygusal anlamda bir çocuk gibi, çocuksu bir varoluş olduğu için özgürlükçü ama karşınızda biraz hassas bir varoluş olduğunu görüyorum. Bu hassas varoluşa travmatize olacağı biçimde yaklaşmamakta fayda var. Lütfen yüzeyde kalarak, patavatsızlık ederek yaklaşmayınız. Çünkü burada bir varoluştan başka bir varoluşa geçmek için çabalayan ve bu süreçte olan bir partner var. Burada ölüp gitmesi gereken tarafların ölüp gittiği, her zaman anlatıyorum. Yepyeni bir varoluşla, diri, canlı, renkli bir varoluşla tekrar diriliş vardır. Yeniden doğum vardır. Zaten son kartı da dönüşümle ilgili partnerinizin. Şimdi bazılarınız içerleyecek biliyorum. Geçenlerde bir arkadaşımız işte hep boğalar veriyor, ediyor, işte hep böyle oluyor falan bir şeyler. Yapabileceğim bir şey yok. <laughs> Bana verilen enerjileri anlatmakla yükümlüyüm. Lütfen yüzeyde kalmayın. Biraz daha hassas tutumlar içerisinde olmaya gayret gösterin. Çünkü karşınızda dediğim gibi hassas enerjide bir varoluş var.
Şimdi sizin tarafınızda yaratma gücünüz çok yüksek. Belli ki bir şeyleri yaratmak istiyorsunuz. Bu ilişkide bir şeyleri tezahür ettirmek istiyorsunuz. Her ne istiyorsanız da yaratabilecek güce sahipsiniz. Partneriniz de zaten aslında hali hazırda zafer istiyor bu ilişkide. Zaten bu ilişkiyi güçlü, potansiyeli güçlü, bolluk berekete ulaşabilecek kapasitede görüyor. Ne var ki iç dünyasında halletmesi gereken bir şeyler var gibi görünse dahi nihayetinde sizin yaratma enerjiniz, bu ilişkide güzel bir şeyleri tezahür ettirme enerjiniz onun zafer isteğiyle kavuşum yapıyor. Karşılıklı kutlanabilecek, ödülleri insanlarla paylaşılabilecek çok güçlü bir zafer isteği var partnerinizin. Sizin eylem gücünüz yüksek bir şekilde gene yani bir şey tezahür ettirme gücünüz, isteğinizin olmasının yanında yine aynı zamanda hali hazırda eyleme geçebilecek, eylem gücü yüksek, dışa dönük bir varoluş var burada. Özgür, kendine güvenen tutumlar içerisinde. Ne var ki burada partnerinizin geride bırakması gereken bir döngü olduğu, burada da bırakması gereken yükler vardı. Duygusal yükler var partnerinizin taşıdığı. Bunlar ne olabilir? İşte gereğinden fazla sorumluluk yüklenmiş olabilir. Bu ilişkide gereğinden fazla kendinden vermiş hissediyor olabilir. Enerjiyi çok fazla saçıyor hissedebilir. Özveride bulunmuş. Sizin tarafınızdan onaylanmak, kabul görmek adına kendisinden pek çok şey ortaya koymuş hissediyor olabilir, mümkün. Ama bütün bunların dışında varoluşsal olarak burada kendisine hizmet etmeyen, dönüşmesi gereken, dönüştürmesi gereken bir takım alanlar olduğundan bahsediliyor. Kendisine ve bu ilişkiye hizmet etmeyen bir takım duygu, düşünce, davranış kalıpları, öğrenilmiş çaresizlikler, kurban zihniyeti. Burada her zaman söylüyorum, yelpaze çokça geniştir ama burası es geçilemeyecek bir aşama. Olaylar bu aşamaya geldiyse burada yıkılıp gitmesi gereken her ne varsa yıkılıp gitmesi gerekiyordur. Bunun önüne geçemeyiz. Bu süreci uzatmak sadece sancıyı çoğaltır. Partnerinizin bayağı bir şeyleri dengelemesi, bir şeylerden arınması ve şifalanması gerekiyor. Genel anlamda burada enerji çok yüksek. Bunu söyleyebilirim. Bu ilişkinin yaratma enerjisi, başarıya ulaşma potansiyeli çok yüksek. Ancak ne var ki hepimiz insanız elbette ki. Hepimizin dönem dönem belli bir şeyleri iyileştirmemiz gerekiyor.
Bireysel yaşamımızda bir iyi olduğunda partnerle ve bütünle de sağlıklı bir şekilde buluşacaktır. Muhtemelen böyle bir döngünün içinde olduğunun oldukça bilincindedir. Burada çünkü konfor alanı sarsılır bireyin. En azından bu şekilde hisseder. Bir şeylerin değişmesi gerektiğini hissediyordur. Ancak bu bireyin kendi alanıyla ilgili bir şey. Kendi bireysel varoluşunda geride bırakması gereken bir takım durumlar var. İlişkiye dair değil. Bunu iyi anlamak lazım. Eylem gücünüz çok yüksek ama sabırlı olmanız gerekiyor. Yüzeyde kalmamaya gayret gösterin. Bakın tekrar oraya gözüm ilişiyor. Çünkü orada çok genç bir versiyon var. Kırıcı olmamaya, duygusal anlamda biraz daha derin, biraz daha sabırlı olmanız gerekecek. Çünkü belli ki bu ilişkiye değer veriyorsunuz. Değer verdiğinizi görebiliyorum. Biraz sabır. İlişkide en önemli hediyelerden, hazinelerden biri daha doğrusu. Sabır elbette ki. Gerçi hayatın bütününde sabır değerli bir enerji. Sabırlı olmanız gerekiyor birazcık. Şimdi yine ve yine siz bir çocuk gibi maceraya atılıp, bir takım riskler alıp, bu uçurumdan kendinizi böyle serbestçe aşağıya bırakıp ne olacaksa olsun iyimser bir çocuksu bir güzel bir yaklaşım var burada. Yeniliklere açık, özgür iken şuur olarak karşınızdaki kişinin kafası karışık. Odaklanamıyor. O piti piti, karamele sepeti böyle bir durumda. Kafası karışık. Zaman zaman olmayan şeyleri varmış gibi görüyor olabilir. Bir takım senaryolar yaratıyor olabilir zihninde ve odağını yitiriyor olabilir. Kayboluyor olabilir. Dedim ya sabırlı olmanız gerekiyor diye. Sabırlı olmanız gerekiyor. Yardımcı olmanız gerekecek muhtemelen odağını bulabilmesi için. Eğer değer veriyorsanız, ki değer verdiğinizi görüyorum. Görüyorum, görmesem bu kadar sabırlı olmanız gerekiyor demeyeceğim. Şimdi burada bu ilişkiye dair iki tarafın da potansiyeli gene çok yüksek bu alanda da, bu sıralamada da. Burada adanmışlıkla tüm enerjisini ortaya koyarak, sahip olduğu tüm ışığı ortaya koyarak bolluğu, bereketi çoğaltmak isteyen bir yapı var. Bu arada cinsiyetler fark etmiyor. Siz erkek, partneriniz kadın olabilir. Yani bir şeylerin nasıl denk geldiğinin bir önemi yok. Bunu gene tekrar etmekte fayda var. Burada duygusal varoluşu çok güçlü. Duygularını tam anlamıyla ortaya koymasa dahi Başını iki elinin arasına alıp duygularının ne olduğunu analiz edip kavrayabilecek bir güçlü bir varoluş var. Ancak zaman zaman bu ilişkinin içerisinde sabrı tükeniyor hissediyor olabilirsiniz. Çokça emek harcıyorum, çokça enerjimi sunuyorum, saçımı süpürge ediyorum ama yine de yaranamıyorum duygusu çıkabilir burada ortaya. Dramatik tutumlar içerisinde olmamaya gayret gösterin. İsteyerek veriyorsanız fazla vermiş sayılmazsınız diye bir Çin atasözü var. Tamam, gereğinden fazla suistimale açık olacak biçimde enerji paylaşmayın elbette ki. Ama ne olursa olsun çok dramatik tutumlar içerisinde de olmamaya gayret gösterin. Çünkü burada çok güzel bir enerji var. Eğer özveride bulunuyorsanız buna değer gibi görünüyor. Biraz destek. Partnerinize bir miktar omuz vermeniz gerekiyor. Biraz destek. Tabii ki suistimale açılın demek istemiyorum. Ama sabırlı olun. Çünkü çok yorgun bir varoluş var burada, bakın. Gerek bu ilişkinin içerisinde olabilir, gerek hayatın içerisinde ama daha çok yaşamsal olarak olduğunu düşünüyorum. Çünkü ciddi anlamda varoluşunda bir şeyleri geride bırakması gerekiyor. Bir takım zararlı duygu, düşünce, davranış biçimleri, ona hizmet etmeyen, alanında bulunmaması gereken bir iş, bir semt, bir dost olabilir. Birçok şeyi içerebilir ama genel anlamda burada baktığımızda zararlı, negatif blokaj yaratabilecek duygu, düşünce, davranış, tutumlar üzerinedir. Geçmişten gelen bir takım negatif bağlar vesaire birçok şey vardır burada. Arınması ve şifalanması gerekiyor. Zaten yorgun. Yorgun ama yine de burada öyle bir varoluş var ki son enerjisi dahi olsa, düşmüş dahi olsa, savaşırken ağzı burnu çamur olmuş, burnu kanıyor dahi, bir gram gücü dahi kalmıyor hissederken bile ayağa kalkıp savaşabilecek bir varoluş vardır. Yine kutsal bir varoluş bu. Sizin yaratma gücünüz çok yüksek. Yine cinsiyetiniz önemli değil. Bu dişil enerji olarak bakın buna. Her enerji her birimizde mevcut biliyorsunuz. Şimdi burada zaten sevecen olmanız gerekiyor. Zaten ılımlı yaklaşımlar içerisinde bulunmanız gerekiyor. Yaratma gücünüzü pozitiften yana kullanmanız gerekiyor. Burada sevgiyi, anlayışı, sevecenliği çoğaltmak gerekiyor. İlişkide güzellikleri yaratabilecek güce sahipsiniz ve partnerinize destek olmanız gerekiyor. Yorgun ama yine de çok güçlü bir varoluş var burada. Kafası karışık olabilir, bir döngüyü geride bırakmaya çalışıyor olabilir ama ne olursa olsun güçlü bir varoluş var yanınızda.
Destek olmanız gerekiyor. Sevecen ve anlayışlı, iyilikten gelen gücü kullanmanız gerekiyor. O zaman birlikte bir şeyleri başarmanız çokça mümkün gibi görünüyor. Çok güzel enerjiler var. Şimdi <clears throat> bir gene söylüyorum, karşınızdaki kişinin dengelenmesi, bir takım dengeli kararlar alması gerekiyor. Adil, adaletli bir tutuma ihtiyacı var. Orası kesin. Elbette ki adil bir şey yaşamak istiyor. Ancak burada dengelenme gerekir. Zaten bayağı bir denge sıkıntısı oluşmuş. Bayağı bir şeyleri dönüştürmesi gerekiyor gibi görünüyor. Kafası karışık. Varoluşu bambaşka bir moda geçecek artık. İyi bir moda geçecek ama biraz biraz zaman. Sizinse dengede kalmanız gerekiyor. Burada duygularınız ve düşünceleriniz, duygularınız, düşünceleriniz ya da duygularınız ve davranışlarınız, düşünceleriniz ve davranışlarınız arasında denge olması gerekiyor. Karşınızdakini çok seviyorken sert tutumlar içerisinde davranmamak gerekiyor. Sabırsız tutumlar içerisinde olmamak gerekiyor. Bu çok zordur, yorucudur. Söylüyorum. Yani evet, onurlu bir duruştur. Ancak karşınızdaki insan dengeye gelmeye çalışırken, adaletli bir varoluşa geçmeye çalışırken sizin üstünüze elbette ki sorumluluk düşmemesi yani mümkün değil gibi. Bu bir ilişki. İlişki iki kişilik bir şey. Bakın ne kadar güçlü bir senkronizasyon var burada. Burada dengelenmeye çalışan, dengelenmesi gereken ve dengelenmeye çalışan, bunun için çaba sarf eden bir varoluş var. Sizin bu aşamada kesinlikle aynı eş derecede dengeli tutumlar içerisinde, bu varoluşun dengesini sarsmayacak biçimde size görev düşüyor arkadaşlar. Üzgünüm. Yani her zaman çok kolaylıklardan geçmiyor tabii ki ilişki enerjileri. Burada sizin bayağı bir sabırlı olmanız, eşlikçi olmanız gerekiyor. Neden? Bakın şimdi. Partneriniz gerekli dengelenmeyi sağladığı ölçüde ulaşmayı hedeflediği ulaşma kapasitesi zaten para kralının da altında, yani adanmışlıkla bu ilişkiye verebileceği tüm ilişkiyi, enerjiyi vermeye hazır, yaratmak için, ortaya çıkarmak için tüm enerjisini ortaya koymaya hazır bir varoluş var. Burada çok güçlü bir varoluş var. Zaten aslında hedeflediği de bu, istediği de bu. Olabilecek en güçlü bir ilişkide olabilecek, ilişki setinde çıkabilecek en güçlü enerjilerden biri. Duygusal şifalanma var burada, doygunluk var, özgürlük var, paylaşım var, uyum var, denge var.
Şimdi bu tarafa gelince gene söylüyorum, cinsiyetiniz fark etmiyor. Kadın ya da erkek olabilirsiniz. Yani görsellere lütfen tutulmayın. Enerji olarak değerlendirin. Burada geçmişiniz sizi şu an olduğunuz kişiye dönüştürdüğü için kıymetli. Ancak burada negatifinde geçmişten getirdiğiniz bir takım tortular da olabilir. Burayı değerlendirin. İçinizdeki çocukla ilgili şifalandırmanız gereken alanlar olabilir. Burada geçmişte yeterince sevilmemiş, onaylanmamış olduğunuz için şu anki yaşamınızda negatif biçimde ortaya çıkan bir takım tutumlar olabilir. Bunlardan bahsetmem gerekiyor. Vardır diye söylemiyorum ama bunları bir gözden geçirin. Bu bir. İkincisi, burada perfeksiyonist tutumlar içerisinde olmamaya gayret gösterin. Karşınızdaki insana karşı mükemmelliyetçi, idealist ve katı tutumlar içerisinde olmayın. Belli ki karşınızdaki insan ara ara sendeleyecektir. Ara ara dengesi bozulacaktır. Ara ara tutarsız, bazen öfkeli, sinirli vesaire olabilir. Burada sırtında taşıdığı bir takım yükler olduğu için agresifleşebilir ya da kopuklaşabilir, konsantre olamayabilir. Burada bin türlü hal var. Sizin, burada bu çok önemli. Hangi enerjiyi ortaya koyduğunuz, hangi duygusal enerjiyi ortaya koyduğunuz çok önemli. Yani çok kritik bir nokta burası. Burası tezahür edebilir ama sizin üstünüze de çok yük düşüyor. Çok yük düşüyor derken taşıyabileceğiniz bir yük elbette ki bu. Taşımakla yükümlüsünüz bu ilişkiyi sürdürmek istiyorsanız. Dedim ya, yani ilişki dediğimiz şey her zaman kolay enerjilerden geçmiyor ama tüm zorluklar tatlı tatlı aşıldığında, daha doğrusu tatlı tatlı olmasa da işte zorluk da olsa acısıyla tatlısıyla aşıldığında, bu noktaya ulaşıldığında o kadar güçlü, tatlı bir mutluluk, daha doygun bir enerji çıkar ortaya. Kutsaldır. Biraz sabır, biraz ortaya emek koymak gerekiyor. Size her şey duruyormuş gibi gelebilir bir an geldiğinde. Burada bekleme enerjisi vardır ama burada gene bir şekilde içeride bazı şeyleri aydınlatmayı ihmal etmeyin. İç dünyanızda bu ilişkiye dair bir şeyleri değerlendirin sakince. Bu enerjiyi kullanın. Bu enerjiyi verdiklerine göre boşuna değildir. Çünkü partneriniz bir döngüyü tamamlıyor yine ve yine. Yani çok güçlü bir şekilde bu mesajı veriyorlar. Burada artık daha dengeli bir varoluşa, daha mutlu, neşeli olacağı bir varoluşa geçme enerjisi vardır. Yorgun, çok yorgun.
Ama son gücüyle belirli savaşlar verip dengelenmek için elinden geleni yapıyor. Sizinle mutlu olmak için uğraşıyor bu varoluş. İsteği bu. Zaten bir döngüyü tamamlıyor. Ve artık bir şekilde hak ettiği gibi dengeli, neşeli, huzurlu olabilecek potansiyele sahip. Umarım bunun farkındadır. Ama yani eğer farkındalığı yüksek bir kişi ise dönüşüyor olduğunu da fark ediyor ya da dönüşmesi gerektiğini fark ediyor olsa gerek diye düşünüyorum. Ama size çok iş düşüyor. Böyle dedikçe bazılarınız şu an bana sinir oluyorsunuz belki ama elimde değil arkadaşlar. Bakın partnerinizin durumu bu. Yeniden doğacak. Küllerinden var olacak. Umuyorum ki bu ilişki içerisinde sabırlar zorlanıp ya da gereken, ortaya gereken, bakın burada katı bir enerji var. Ne olur kaynaklarınızı, iki tarafında kaynaklarını eşdeğer bir biçimde birbirinin içine korkmadan geçirerek sağlıkla, akıcılıkla ortaya koymasını diliyorum. Çünkü burada çok güzel enerjiler var. Çok çok güzel enerjiler var. Yeniden doğacak partneriniz. Sabretmeniz gerekiyor. Siz döngü olarak bir şeyleri geride bırakıyorsunuz. Bu da düze çıkış anıdır aslında ama burada öyle bir durum var ki daha tam olarak varmanız gereken yere varmamışsınızdır. Almanız gereken tüm destekleri açılın burada lütfen. Burada biraz desteğe ihtiyacınız olabilir ama ne olursa olsun tünelin ucundaki ışık görünmüştür. İyiye doğru bir gidiş vardır burada. Güzelliklere doğru bir gidiş vardır. Bu ilişkide bir şekilde daha güzel bir döngüye gidiyor olduğunuzu içselleştirin. Yolculuk sırasında işte bazen fırtına olur, bazen işte bulutlar gelir, bazen yağmur yağar vesaire ama ne olursa olsun duygusal olarak buradan daha güzel bir yöne doğru gidildiğini lütfen içselleştirin. Dengenizi korumanız gerekiyor. Dengenizi korumanız gerekiyor ama nihayetinde partneriniz yeniden doğduğunda siz de bu yolu tamamlamış olacaksınız ve o noktada buluşacağınızı görüyorum. Artık o yeniden doğmuş olduğu kıyıda sizi bekliyor olacak. Siz de bu yağmura, çamura, fırtınaya rağmen ona doğru ulaşmış olacaksınız gibi görünüyor. Çünkü burada çok pozitif enerjiler var. Ortaya ne tür bir enerji koyduğunuza dikkat edin. Katı manipülatif tutumlar içerisinde olmayın lütfen. Çok seviyorum sizi. Bir dahaki okumada görüşmek üzere arkadaşlar.